Eş zamanlı olarak bir saldırı başlatıldığı anlaşılıyor. Aslında Ermenistan'ın bu şekilde bir askeri yeteneği olmadığını hepimiz biliyoruz. 12 Temmuz'dan bu yana da maalesef gelen haberler bir yandan Azerbaycan'a Türkiye'den silah yardımı ve bazı söylentilere göre de bir takım milis ya da cihatçı grupların aktarıldığı şeklinde haberler varken Rusya'dan da yine bu sefer Ermenistan'a değişik yerlerden böyle milis kuvvetlerinin ve silah yardımının aktarıldığı söyleniyor. Ve bugün uluslararası basın kaynakları sabahtan beri de sürekli olarak Ermenistan'a Rus nakliye uçaklarının indiği hakkında ve bu şekilde bir yükleme ve silah yardımı ya da sevkiyat yapıldığına dair haberler geçiyor. Bunlar aslında tabii endişe verici çünkü Türkiye'nin doğrudan sınır komşusu olan iki ülke arasındaki bir çatışmanın bir savaşa doğru evrilmesi fevkalade ciddi bir tehdit oluşturur.